Türkiye, dünya genelinde 5 milyar insana erişebilir hale geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ediz'le beraber Allah Dropper oynuyoruz. Yanımda Ediz var.
İyice sürer.
Hoş geldin Ediz.
Aa!
Şu an biraz zor gibi arkadaşlar bu. Abi bir dakika. Hop hop.
Can galiba buldum. Oh, osurdum.
Aha, ne oluyor lan? Nerede? Ediz, bazı sular lavlı bu arada, haberin olsun. Bir dakika.
Ha. Hangilerine ineceğim ki?
Bilmiyorum. Bir tane ortada vardır herhalde yani. Ortaya yapıyorlar genellikle.
Dropper mı oynuyoruz?
Evet. Bu dropper yani başka.
Ben direkt güvenli olarak ineceğim. Bakayım inebiliyor muyum?
Ediz bir sürü var ama bir tanesi şey. Onun hangisinin olduğunu bilmiyoruz yani.
Ben bir kontrol ederek ineceğim.
Ben de böyleyim. Bir dakika. Yok, aşağı inemiyorsunuz. Bir dakika.
Bir yerden sonra atlaman gerekiyor. İşte oraya kadar.
Aha! Ya indim de burası lav ya. Arkadaşlar doğru olanı bulmamız lazım. Ben iki tanesini denedim de. Bir tanesi doğru bile çıkmadı.
Tam dur bakayım ben.
Bir dakika.
Şu an ben mi deneyeyim? Yok, ben direkt öldüm. Zor.
Bir dakika, evet biraz zor.
Bakalım.
Biraz sıkıntı. Şuradakini deneyeceğim bir dakika ya.
Ben şuradan atlasam ölür müyüm?
Şuradan asıl ben atlasam.
Sen dikkat et.
Bir dakika.
Oradaki ne? Oradaki mi?
Emin değilim, yok buradaki değil ya. Şu arkamı dönüp bakabilirim aslında. Lavlar dökülüyor çünkü de. Bir dakika. Hayır ya. Arkadaşlar biraz noobuz, kusura bakmayın. Yani Ediz falan bu Minecraft oynuyor ama şu an Survivor'da değiliz derken düştüm. Ediz bir yere düşersen şey yap. Arkanı dön. Bu şeye doğru ver. Bir dakika. Aa, bir tane suya düşebilsem yapacağım da onu, bir dakika. Galiba şuradaki Ediz.
Oh, yok, ben şeye düştüm. Ben yüne düştüm. Ben bayağıdır Minecraft oynuyorum ama o kadar iyi değilim ben PvP'de falan.
Ya bu dropper zaten.
O yüzden yani
Ediz bunda şans biraz gerekiyor.
zaten oğlum.
Bu arada arkadaşlar Furkan oyun seviliyorsun da bir dakika bakamıyorum ya. Şuradan akıyor, şuradan akıyor. Şu çaprazdakine gideceğim. Bir dakika. Furkan oyun selamlar arkadaşlar.
Oğlum, ben anlamadım ya. Dur bir dakika, anlamadım gitti.
İsmini okumam lazım.
Ne bakayım? Galiba buradan.
Bir dakika ya. Hayır ya, ben sıkıştım buraya.
Buradaki çam. Çam buldum, çam buldum, çam buldum.
Slash kill çekeceğim. Slash kill.
Buldum.
Nerede?
Beni takip et, beni takip et. Eğer orayı isabetleyebilirsen çok iyi olur. Yarım kalbim var.
Dur bir dakika, geliyorum Ediz. Şuradan. Şunu aç.
Çam bak, benim buraya gel, yarım kalbim var.
Bir dakika geliyorum. Nereden iniyorsun?
Bak buraya gel.
Şuradan.
Buradan atladığında şurada bir tane şey.
Şuradan.
Bak buradaki, aa yok değilmiş.
Ediz bir sürü var, bir sürü var.
Buradaki değil.
Bilemezsin onun hangisi olduğunu.
Bir tane tutturdum ama o değilmiş.
Bence şuradaki, dur.
Hayır ya. Ediz bence en şeydeki, kenardaki.
En kenardaki nerede?
Şurada bak. Tam şuradan bir dakika. Şuradan in, tamam mı? Bak Ediz tam şu tam altımızda, tam altımdaydı. Arkadaşlar inşallah geçeceğiz.
Şuraya atladım. Şu an ben olabildiğince aşağı indim.
Tamam dur bir dakika.
Canın geri dolmuyor değil mi?
Yok canım dolmaz galiba yani. Bak bence şu alttaki tam altındaki Ediz. O olabilir. O çok yüksek bir ihtimal. Dur bakayım.
Tam altındaki mi?
Şuradaki. Aha bu. Bu. Hadi.
Geliyorum.
İşte bu.
Ha tamam.
Gel gel, ikinciye geçiyoruz şimdi. Gel bas. Complete. Lan.
Tamam.
Ben bastım, Ediz gitti. Şimdi yenisi gelecek. Yok yenisi ne? Bitti mi?
Bitti mi bu?
Bu kadar mıydı? Bir dakika. Bir dakika. Ayarlar. Macera değil, bir yaratıcıyı açalım. Bir dakika. Başka yok mu ya?
Vallahi yok abi. Back to top diyor bak. Ha yok. Başka bir şey yok.
Complete. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar kısa oldu yani. Ben de anlamadım. Başka yok değil mi? Yok. Bu kadar. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yeni parkur açalım.
Ediz'e de geldiği için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın da kayıtı almamış. Ya böyle 4 dakikalık video atacağım ya.